Merhaba arkadaşlar. Geçmiş olsun herkese. Evet, soruları çözeceğim. Hepsini değil ama. <laughs> Kısa olanları çözeceğim. Merhaba. Korkmayın arkadaşlar, korkmayın. Güzel bir sınav olacak sizin için. Dinlemek isteyenlere çözeceğim arkadaşlar. Dinlemek istemeyen varsa, görmek istemeyen varsa <laughs> çıkabilir. Geçmiş olsun o zaman kötü geçenler için. Evet, genel olarak neden e, olumsuz yorumlar var? Aslında kolay bir sınavdı arkadaşlar. E, hepiniz e, şey yapıyordunuz yani, hocam çözdüğünüz sorular çok kolay, çözdüğünüz sorular çok kolay diye. Ö S Y M'nin soru tarzını görüyorsunuz zaten. Paragraflarda zorlamışlardı. Evet, Türkçe birazcık zorlayıcı geldi arkadaşlar. Evet, e, her soruyu çözmeyeceğim. Özellikle Türkçe'de birkaç soruya değineceğim. Sonrasında e, edebiyatın hepsini geçeceğim arkadaşlar. Üstüne yarım saatlik bir yayın olacak. En azından aklınızda sorular kalmasın ee, diyorum. Tabii ki dinlemek isteyenler için olacak bu yayın. Hemen başlayalım isterseniz. Ee, kaç net yapmamız lazım iyi diyebilmemiz için. Arkadaşlar bu, bu şekilde bir sınavda elli net aşağısı çok kötü bence. Çünkü e, dediğiniz gibi, evet yayını kaydedeceğim arkadaşlar. Ee, dediğiniz gibi kolay bir sınavda aslında. Ee, kolaylık zorluk tamam insanlara göre değişebilir ama çok zor bir sınav değildi. Türkçesi birazcık zordu. Dolayısıyla elli netin aşağısına düşmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Maksimum kırk sekiz falan. Evet, başlayalım isterseniz çözmeye arkadaşlar. Ben şöyle bilgisayar ekranından yansıtacağım. iki bin altıya göre Türkçesi biraz daha zordu tabii ki. Evet, ezber yapanlar biraz ezberleri elinde patladı, onu söyleyeyim. Ee, çok fazla ezber değil. Orhan Veli'nin bile e, en bilinmedik eserini sormuşlar değil mi? Sizin en duymadığınız. Ama orada da nereden çıkarmanız gerektiğini söyleyeceğim sizlere. Şimdi e, şöyle yaklaştırayım.
Kısa sürede ve acele olarak anlamına gelen söz hangisinde olacaktı? Şu ayaküstü kelimesinden çıkaracaktınız arkadaşlar. Değil mi? Ee, ikinci soruda katmerlenme olayımız vardı, değil mi? Katmerlenme çoğalma olarak görülüyor arkadaşlar. Katmerlenmesi yani mutluluğun çoğalması e, anlamına e, gelecekti. Bütün paragrafı baz aldığımız zaman çoğalma şıkkını işaretlemiş olacaktınız arkadaşlar. Evet, üçüncü soruya bakalım. Yine e, Bergson'un açık ve kapalı toplum e, tanımını görüyorduk burada arkadaşlar. Burada dışlayıcı gelecekti boş yere. Sorunun hepsini okumuyorum zaten. Hepiniz sınavdan çıktınız, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Ayraç içinde verilen ifadeyle hangisi uyuşmamaktadır diyordu. Burada e, uyuşmaktadır diyordu, pardon. E, tahmin seçeneğini seçecektiniz arkadaşlar. Bu topraklarda çok lezzetli ve çeşitli e, üzümler yetiştiğinden olsa gerek, bakın olsa gerek bir tahmin belirtir bizlere, dolayısıyla Edirne şıkkı olacaktı. Evet, şöyle yine e, kısalardan geçelim. Kişisel düşünce içermemektedir. Öznel nesnel olayı iki tane çıkmıştı mesela. Bu bir e, kolaylıktı sizin için arkadaşlar. E, görevlinin sesini duyanlar yerinden ayrılıyor ve işaret edilen yere ilerliyor. Bu nesnel bir ifadeydi. Dolayısıyla cevabımız bu olacaktı. Evet, altıncı soru biraz uzun. Bir yaşamın ayrıcalığı her kimsen o olmaktır. E, altı çizili ifadesi. Kimliği belirleyen özellikler kişinin yaşamını belirsizleştirir ve ona benzersizleştirir ve ona değer katar olacaktı. Burada ayrıcalık kelimesiyle değer katma kelimesini e, görecektiniz. Yedinci soruya bakalım. Cümlenin öğeleriydi. Arkadaşlar şu şekilde ayırmanız gerekiyordu. Zaten boy göstermek birleşik bir eylem. Buna yüklem diyecektiniz, boy göstermek. Şimdi boy gösteren ne? Türkiye'nin ulu dağlarını, ıssız koylarını, göç dışında kimsenin ayak basmadığı sarp geçitlerini, geçitlerini anlatan renkler. Öznemiz bu olacaktı. Peki nasıl boy gösteriyor? Yer yer zarf tümleci olacaktı. Nerede boy gösteriyor? En az kendileri kadar etkileyici motif ve desenlerde olacaktı. Gördüğünüz gibi belirtili nesnemiz yok. Kimi neyi sorusuna cevap veren belirtili nesnemiz yok arkadaşlar. Evet, sekizinci soru. Ee, bu soru sizi birazcık oyalayan bir soru. Hatta kesin soru <laughs> yanlış dediğiniz bir soru. Şimdi arkadaşlar burada herkes ünlü düşmesini buldu fikrimce de, değil mi? Ünlü daralmasını buldu. Sevmiyordum da. Ee, sevmiyordum değil, sevmiyordum da. Ünsüz yumuşamasını buldu. Sevdiğinde K yumuşak G'ye dönüşmüştü. Ünsüz türemesi ve ünsüz benzeşmesinde takıldınız burada.
Ünsüz türemesi biriydi kelimesinde karşınıza çıkacaktı arkadaşlar. Bakın biri ve idi kelimeleri vardı. Ama i düştükten sonra y ünsüzü, kaynaştırma ünsüzü geliyor araya. Dolayısıyla ünsüz türemesi burada var. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Dolayısıyla ünsüz benzeşmesi yoktu. Cevap A olacaktı. Türeme yok. Türeme şurada. Biri idi kelimeleri. İ düşmüş, araya y ünsüzü gelmiş. Y kaynaştırma ünsüzü. Dolayısıyla ünsüz türemesi burada var. Benzeşme yok. Evet, parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangileri yanlıştır diyor. Şimdi dokuzuncu sorudayız. Birinci sıfat tamlaması vardır. Bakın, gökyüzü manzaralı ev sıfat tamlaması. Ben oynamıyorum. <laughs> Onu ben oynamıyorum. İkinci cümlede derecelendirme zarfı var diyor. En önemlisi diyor. Bakın en kelimesi derecelendirme zarfı. Üçüncü cümlede farklı türlerde fiilimsi bulunmaktadır diyor. Bakın büyüyen sıfat fiil, okuduğu sıfat fiil, arak erek zarf fiil, farklı türlerden fiilimsi var. Birden fazla isim tamlaması vardır diyor beşincide. Hafızasının canlılığı, yol hikayeleri, sanat dünyamıza e, isim tamlamaları. D şıkkı olacak. İşaret sıfatı bulunmuyor arkadaşlar. Hangisinde büyük harfin kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor arkadaşlar. Burada e, bakalım, görmeye çalışayım. Osmanlı Devleti'nde batılılaşma hamlesi Tanzimat Fermanı ile başlamıştır. Burada bir yanlışlığımız yok. Hicaz Türk müziğinde en sevdiğim makamlardan biridir. Doğru. Reşat Nuri'nin Gamsız'ın Ölümü adlı öyküsü bakanlığın ders kitaplarına girdi. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bahsettiği için B büyük. Homeros'un eşsiz eserlerinden eski Yunan tanrıları derken bakın eski Yunan büyük harflerle olacak tanrı. Tanrının bir çeşidini gösterdiği için tanrı küçük harfle arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan Uzungöl beldesi. Ee, B küçük olacak arkadaşlar. Devam edelim. on birinci soru. Öznel yargı. Hangisinde öznel yargı var? Hemen direkt cevaba gidiyorum. Giderek alışıldık bir görüntü olup çıkıyor çağlayanlar. Bu da öznel bir e, yargı. Evet, bu paragrafları geçiyorum arkadaşlar. Kısa cevaplı olanlara geçeceğim. Ee, on beşinci soru hangisiydi? Örnekleme yoktu mesela. on beşinci soruda örnekleme yoktu. Türkçesi biraz zordu arkadaşlar. Türkçesinde yanlış yapabilirdiniz ama edebiyatı kolaydı.
Evet, Türkçe'ye geçiyorum. Burası paragraflar. Paragrafları geçeceğim. Ee, şurada yirmi ikinci soruda mesela şairlerle ilgili hangisine ulaşılamaz diyordu. Yargılardan hangisine ulaşılamaz diyordu arkadaşlar. Bakın şimdi yirmi ikinci sorudayız. Eskilerini, eserlerini ve kendilerini insanlığa adamışlar. Bakın ne diyor? Onlar ki beşer hayrına doğmuş, yaşamışlar. Yani insan, beşer, insanlık demek arkadaşlar. Ee, beşer adına adamışlar diyor. Doğru. İnsanların duygularını biçimlendirme, e, biçimlendirmede aracı olmuşlar. Onlardan eserdir bu duyuşlar, bu dalışlar. <clears throat> Bizim dalışlarımızın sebebi de onlardır diyor. Dolayısıyla insanların duygularını da biçimlendirmişler. <coughs> İç huzuru yakalayamadıkları, bakın hangisi mesut olabildi diyor arkadaşlar. Demek ki mesut olamamışlar, mutlu olamamışlar. İç huzuru yakalayamadıkları bir hayat sürmüşler, doğru. Eserlerinde hüzünlü konuları işlemeyi tercih etmişler. Böyle bir e, bilgi yok arkadaşlar burada. Yani hüzünlü konuları işlemeyi e, seçtikleri hakkında bir bilgi yok. Yazım sorusunun cevabı uzun belde, e, Uzunköy beldesi miydi? Öyle bir şeydi. Belde, küçük harfle başlayacaktı. Evet, edebiyata giriyoruz artık arkadaşlar. İslamiyet'in doğuşundan kısa bir süre sonra ortaya çıkmış olan tasavvuf, İslam dünyasındaki etkisi yüzyıllarca boyu sürmüş ve bir düşünce inanç sistemidir diyor. Örneğin nefes gibi nazım türlerinde ne e, ele alınmış? Vahdeti vücut, yani Allah yolunda e, Allah yolunda nefsi ve vücudu tek bir yolda tutma arkadaşlar. Tevhid olamaz. Çünkü bakın e, burada sizin e, tek varlık Allah'tır kelimesi tevhide düşürebilir ama bakın evrende görünen her şeyde Allah'ın türlü yansımalarını görmek demek neyle alakalı arkadaşlar? Vahdeti vücutla alakalı. Tamam mı? Vahdeti vücut ve tasavvuf diyecektiniz. Burada herkes düşmüş bu soruya. Kutadgu Bilig dün akşam e, demiştim ki geçiş dönemi eserlerinden mutlaka bir tane soru gelir demiştim. Kutadgu Bilig'i e, tarihte de sordular sizlere arkadaşlar. Geçiş dönemi ürünleri arasında yer alır Kutadgu Bilig. Alegorik söyleyişe, söyleyişe sahiptir. Neden? Dört kişimiz vardı. Temsil ettiği dört tane kavram vardı. İçeriği bakımından nasihatname türüne girer mi? Girer. Ee, burada herkes siyasetnamedir, nasihatname olamaz diye atladı ama Siyasetname de devlet yöneticilerine nasihat verir nitelikte olduğu için nasihatname de deriz. Ama bakın Kutadgu Bilig e, geçiş döneminin ilk e, eseri olduğu için yoğun bir Arapça ve Farsça yok. Çünkü zaten Kutadgu Bilig'in dili Hakaniye lehçesidir arkadaşlar. Karahanlı Türkçesidir. Arapça Farsçanın zaten bu kadar fazla etkisi yok. Cevabımız bu yüzden Denizli olacaktı. yirmi yedinci soru, Karagöz tipinin özellikleri. Bakın Karagöz cahil bir tipti değil mi? Düşündüğünü söylemekten çekinmezdi. Hacivat'ın söylediği bazı sözleri yanlış anlardı. Hacivat'la hemen hemen her konuda zıt fikre sahipti. Orta oyunundaki kavuklu tipini hatırlatırdı. Nereden gelecekti aklımıza? Karagöz'de de K vardı, Kavuklu'da da K vardı. Konuşmalarında özenti ve süslü bir dil kullanmaz Karagöz arkadaşlar. Çünkü hani saf, cahil insanı nitelediği için öyle özentili, süslü bir dili yoktur. Cevabımız Edirne olacak. Evet, yirmi sekizinci soru. Nazım türü hangisidir diyor. Bakın, gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa. İkisi de cana safa, senden hem ol hem hoş, e, hem bu hoş. E, yaratana karşı hani senden cefa da gelse vefa da gelse kabulümüzdür diyor. Allah aşkını anlatan bir eser, dolayısıyla ilahi olacaktı arkadaşlar. Zaten sekizli ölçüsü vardı değil mi? Ama Nutuk'ta bir öğüt verme, Şatiye'de Allah'la senli benli konuşma vardı. Nefes zaten e, Bektaşilikle ilgili bir şey söylememiş ki nefes diyelim. Devriye de dünyaya gelme, açık uçlu sorularımızdan biri devriyeydi. Dünyaya gelme, yaşama, sonra tekrar yaradana dönme olayları vardı devriyede. Dolayısıyla cevabımız ilahi olacak. yirmi dokuzuncu soru. Dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? on bir L C ölçüsüyle yazılmıştı arkadaşlar. Didaktik bir anlatım var. Neden? Çok yaşayıp mihnet ile ölmeden az yaşayıp devran sürmek ye imiş. Yani bir nasihat veriyor bize. Dolayısıyla didaktik bir anlatımı var. X A X A şeklinde uyaklanmış A ve C, e, birinci ve üçüncü dize farklı e, kafiyelen, kafiyelenmesi var. iki ve dört aynı. Kişisel deneyimler anlatıyor. Hani az yaşayıp devran sürmek ye imiş diyor. Yani kişinin yaşadığı deneyimlerden e, ulaştığı bir sonuç var. Dolayısıyla güzelleme değil, güzellemede sevilen varlıklar nedir? Kadındır, e, attır. E, bunlarla ilgili şiirler vardı güzellemede. Bu bir güzelleme örneği değil arkadaşlar. Didaktik bir şiir örneği. Cevap güzelleme olacaktı. Evet, otuzuncu sorudayız. Dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi baktığımız zaman otuzuncu soruya arkadaşlar.
Ee, Semai'den alınmış olabilir mi? Evet, saydık. Sekizli hece ölçüsü ve sevgiliden bahsettiği için Semai'den alınmıştır diyebiliriz. Anlatımda karşılıklardan yararlanmış. Bakın ağlamak, gülmek değil mi? Ee, sekizli hece ölçüsü yazılmıştır dedik. Zaten semailer sekizli yazılıyordu. Sekizli semai diye aklımızda kalacaktı. Söz sanatına başvurulmuş. Bakın kaşların, yay, kirpiğin, ok, bunlara benzetme yapmış. Dolayısıyla e, cevabımız Ceyhan, sevgiliye duyulan özlem işlenmemiş olacaktı. Yay ayraç içinde verilen sanatlardan hangisi yoktur? Arkadaşlar D şıkkında zeybek sendeliyorsun o ne soluyor benzin yere eskisi gibi hızlı vurmuyor dizinde telmih sanatı yok. Tamam mı? Cevap telmih sanatı olacaktı. otuz ikinci soruda ne diyor? Mesnevileri soruyor bize. Sabr-ı sebat mesnevi değil tiyatrodur arkadaşlar. Tamam mı? Bir hikaye anlatmaz, bir tiyatrodur. Dolayısıyla cevabımız sabrı sebat olacaktı. otuz üçüncü soru. Divan şairleriyle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Bana, bana ne diye kodladığımız bir e, üçlü vardı. Mesnevisi olmayan sanatçılar demiştik. Baki özellikle mesnevilerindeki imgesel anlatımla ön plana çıkmıştır ifadesi yanlış. Çünkü Baki'nin mesnevisi yoktur arkadaşlar. En kolay soru bence buydu. Evet. Bana ne diye kodu unutmuyorduk. otuz dördüncü soru, bunda yanıldınız arkadaşlar. Bunda çok kişi yanıldı. Bakın, seferetname yurt dışına çıkan elçilerin gö- gördükleri, gezdikleri yerleri anlattığı eserlerdi. Seyahatname ise yine bir gezginin gezdiği, gördüğü yerlerde anlattığı şeyler vardı. Ruzname ruz gün demektir. Ruzname günlüktür. Surname ise şehzadelerin sünnet törenlerini ve sultanların düğünlerini anlatan eserlerdir. Fütüvvetnameler ise ahilikle ilgili bilgiler verir ama bunun yanında ahlakla ilgili bilgiler verir. Bakın burada ey oğul ne diyor? Civan mertlik yani yiğitlik sana nasip oldu. Ee, bu civan mertliğin devamı için işte yalan söz söyleme, sabrı kendine adet edin diyor değil mi? Öğütler veriyor. Dolayısıyla cevabımız fütüvvetname olacaktı. otuz beşinci soru. Hangisi getirilmelidir diyor. Gözlerin doğuyor gecelerime, dizelerinde gözler ay gibi düşünülmüş fakat ay söylenmemiş, istiare olacaktı arkadaşlar. otuz altıncı soru. Ee, ne diyor? Uyak türü. Bakın. Dağ oldu gönül, bağ oldu gönüller. Oldu gönüller redif, dağ ve bağ arasında tam uyak var arkadaşlar. Bu şekilde tam uyak Bursa'da var. Çam ve akşam kelimelerinde e, tam kafiye var. Larlar e, redif olacak. Cevabımız Bursa olacak.
Şu soruya bakalım. Parçada tanıtılan roman. Bakın en büyük ipucu şu. İkinci Abdülhamit dönemi İstanbul'un kenar mahalleleri. Ve Doğu Batı kıyaslamaları, orta oyunun estetik toplumsal değeri Sinekli Bakkal'dadır arkadaşlar. E, Halide Edip'in Sinekli Bakkal'ında var. Akım sorusu sembolizm ve sürrealizm olacaktı. Bakın sembolizmi nereden bulacaktınız? Hiçbir somut olay kendi kendilerine var olamazlar. Bunlar duyularımızla kavradığımız bir takım görünüşlerdir. Sembolizm insanın duyusunda nasıl algılanıyorsa öyle vermek vardı. Ee, sonrasında bakın belli çağrışım biçimleri, üstün bir gerçeklik, rüyanın sınırsız gücü, e, ruhsal otomatizm, e, sonrasında bakın gerçek işleyişi ortaya koymak sürrealizm olacak arkadaşlar. Burada çağrışımların gücü, e, sembolizm ve sürrealizm olacaktı. Parçada tanıtılan e, dönem May ve Siyah'tan Halit Ziya Uşaklıgil Servet-i Fünun olacaktı. Kolay bir soruydu arkadaşlar. kırkıncı soru. Doğu-Batı karşıtlığı meselesinde bir senteze ulaşma çabası. Alafranga züppe tipler, gülünç ve acınası durumlara düşerler. Hangisine örnektir diyor Araba Sevdası'ndaki Bihruz arkadaşlar. Alafranga özentisi yüzünden komik durumlara, acınası durumlara düşüyordu romanda. kırk birinci soru. Parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir diyor. Ee, çözdüğümüz milli edebiyat sorularında ilk sorumuzdu hatta bu. Ee, Genç Kalemler dergisinde Yeni Lisan akımı vardı. Selanik'te çıkan Genç Kalemler'de ve Ömer Seyfettin tarafından çıkarılmıştı arkadaşlar. Ee, canlı yayındaki soruları görenler bu soruyu kaçırmadı. kırk ikinci soru. Yine aynı şekilde videoları izleyenlerin bu soruları kaçırmadığını düşünüyorum. Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar e, Ziya Gökalp'ten etkilenmiştir. Ziya Gökalp'in e, düşüncelerinden etkilenmiştir. Bu yüzden Milli Edebiyat'a geçmiştir demiştik. Fuat Köprülü olacaktı arkadaşlar. Evet, kırk üçüncü soru. Özellikle eşinin ölümü en büyük ipucuydu. Eşimin ölümü, eşinin ölümü üzerine yazdığı Makber şiiri size Abdülhamit Tarhan'ı bulduracaktı arkadaşlar. Cevap Abdülhamit Tarhan. kırk dördüncü soru. Parçanın içeriği ve üslubu dikkate alındığında yazarlar, yazarların hangisi tarafından e, yazılmış olamaz diyor. Bakın burada e, kişinin yöresel ağzıyla konuşturulması var. Geçim sıkıntısı var, toplumsal sıkıntılar var. Dolayısıyla bakın Fakir Baykurt, Talip Apaydın, Yaşar Kemal, Mahmut Makal toplumcu gerçekçi eserler veren kişiler. Ama Peyami Safa bireyin iç dünyasını esas aldığı için kırk dördüncü sorunun cevabı E şıkkı olacak, Peyami Safa.
Boğaziçi Medeniyeti ifadesini akşam canlı yayında söylemiştim. Abdülhak Şinasi Hisar'a dikkat edin, Boğaziçi Medeniyeti deyince aklınıza gelsin demiştim. Cevap Abdülhak Şinasi Hisar olacak. Evet, kırk altıncı soru, parçada söz edilen eser. Arkadaşlar Orhan Pamuk'un eserlerine dikkat edin demiştim. Ee, Kara Kitap romanı sorulmuş. Avukat Galip'in e, işte Hüsnü Aşık'tan e, Mantıkuttar gibi eserlerden etkilenerek yazdığı Kara Kitap adlı eseri vardı. kırk yedinci soru. Parçada görüşler aşağıdaki yazarların hangisinin edebiyat anlayışıyla örtüşür? Bakın gurbet diyor, değil mi? Ekmek kavgası diyor. Ekmek peşindeki insanların maceraları diyor. Baktığımız zaman şu şıklara. Tanpınar bireyi esas alır. Tarık Buğra bireyi esas alır. Memduh Şevket bireyi esas alır. Ha- Haldun Taner daha çok tiyatro üzerinedir. Burada bir tek Orhan Kemal var toplumcu gerçekçi. Dolayısıyla cevabınız Orhan Kemal olacaktı. Şıkları eleyerek bile yapardınız bu soruyu. kırk sekizinci soru. Parçada postmodern romanın hangi özelliği vurgulanmaktadır diyor. Anlatıcı kurban, e, kurmacanın parçası e, olmuştu burada. Hani ben ne yazarsam onu okursunuz şeklinde bir e, paragrafta cevabımız Bursa olacaktı. kırk dokuzuncu soru, soru Orhan Veli'nin bilinmedik eserleri. Burada belki Pireli şiir ya da delikli şiiri duymuş olabilirdiniz ama Orhan Veli'yi bulacağınız en önemli bilgi şuydu. İnce eleştiri ve taşlama. Orhan Veli'nin eserlerinde sık sık kullandığı yöntemlerdir arkadaşlar. Orhan Veli Kanık diyecektiniz. ellinci soru, parça ile ilgili hangisi söylenemezdi? Ee, cevabımız A şıkkı olacaktı arkadaşlar. Bilinç akışı tekniği yoktu. Yani bir olay hikayesi verilmişti bize. Ee, Maupassant tarzı olay hikayelerinde bilinç akışı tekniği olmaz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktı. elli birinci soru. Çocuk ve Allah, Çakır'ın Destanı, Toprak Ana ve Çanakkale Destanı Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın eseriydi. Cevap Fazıl Hüsnü olacaktı. elli ikinci soru. Yine bir sanatçı soruyor bize. Ee, sanat şiiri. Ee, sanat şiirini vermiş. O en büyük zaten neydi? İpucuydu. Faruk Nafız Çamlıbel olacaktı. Ee, yazdığı bu sanat şiiri memleket edebiyatının ilk bildirisi sayılıyordu arkadaşlar. elli üçüncü soru. Ee, şu an ekrandan göremiyorum yazılarınızdan. Sağlam bir şiir zevki ve kültürü olan, şiire yönelik görüşlerini yakın dostu Ziya'ya Mektuplar adlı eseri vardı bakın. Ölüm temasını işlemiştir diyordu. Gün eksilmesin penceremden eseri Cahit Sıtkı'ya aitti. elli dördüncü soru. Ahmet Haşim hakkında bilgi vermiş. O beldede Ahmet Haşim'in eseri olacaktı arkadaşlar. Monna Rosa Sezai Koç'un Sessiz Gemi, Yahya Kemal'in Kaldırımlar, Necip Fazıl'ın Bursa'da Zaman, Tanpınar'ın şiirleri olarak karşımıza çıkıyordu.
Evet, geldik açık uçlu sorularımıza. Hayatın başlangıcını, insanın hayata geldikten sonra ulaşmak istediği makam, sonrasında tekrar ölümü, devriyelerde. Akşam söylemiştim size. Açık uçlu soruların bu devriye, şatiye, nutuk gibi eserlerden geleceğini düşünüyorum demiştim. Ee, bir sonraki açık uçlu sorumuzda şarkıydı arkadaşlar. Bakın burada nakarat dizeleri vardı. Geçtim yine dün eski hazan bahçelerinden dizeleri vardı. Dolayısıyla cevabımız da şarkı olacaktı. Evet, umarım e, netleriniz sizlere yeter arkadaşlar. Benden sonra tekrar e, bakarsınız. kırk beşin altına düşmeyin isterim. E, tabii ki elli ve üzeri yapanlar çok çok daha iyi durumda olacak. Evet, yayını burada bitireceğim arkadaşlar. Sonrasında tekrar yayınlarımız olur zaten ama bugün olmaz artık. Ee, geçmiş olsun hepinize. Ee, bilmiyorum, bende bir sıkıntı olmadı. Bilgisayardan açabildim. Evet, iddiayı ben değil eşim oynuyor. <laughs> Ben oynamıyorum. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar katıldığınız için. Umarım güzel bir sonuç gelir sizlere. Sorular zor değildi arkadaşlar. Ee, özellikle e, şöyle söyleyeyim. Sadece Türkçe kısmı biraz zordu. Türkçe'de eleyici sorular vardı. Umarım güzel olur sizin için. Evet, görüşmek üzere tekrardan arkadaşlar. Soruları zaten e, YouTube'a koyacağım. elli altıda elli altı yapanlar bana <laughs> ulaşsın sonrasında. Evet, Bihruz'du. Araba sevdası Bihruz'du. Evet, üzülmeyin arkadaşlar. Bir sınav daha bitti arkadaş. E, artık e, üzülmeniz bir şey ifade etmiyor. Umarım güzel bir sonuç elde edersiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, ara sınıflarla zaten görüşeceğiz. Umarım sizinle seneye görüşmem. Hepiniz üniversitede olursunuz. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Geçmiş olsun tekrardan. Ee, artık ara verin birazcık. Tamam mı? Sonuçlar açıklanana kadar rahatsınız. on bir Temmuz'a kadar rahatsınız. Hepinize tekrar başarılar diliyorum hayatınızda. iki bin on sekiz için videolar devam edecek tabii ki de arkadaşlar. Ee, sayfamız, Instagram sayfamız, YouTube sayfamız devam edecek. Ee, bugüne kadar da e, elimden geleni yaptım sizin için. Umarım faydalı olmuştur, faydalı olmuşumdur. Bundan sonra da sizden sonra gelecek arkadaşlarınız için de elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Tatil planım var mı? <laughs> Yok, maalesef yok. Çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Şu an için yok. Evet, görüşmek üzere tekrardan hepinize. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Öyle.
Efendim.
Anladım.
Birisi durun dedi. Bekliyorum şu an.
Şöyle yapalım. Ee, şimdi şey yapmamız mümkün değil.
Tercih, tercih için e, bir açıklansın.
Pazartesi falan
E, öneri videolarım olacak arkadaşlar. Tamam mı? Sıkıntı olmaz.
Olur mu?
E, sayısalcı mısın? Yani yirmi sekiz doğru çok az. Çok çok az. Coğrafya çözemeyeceğim <laughs> maalesef şu an.
Bir de Trabzon'da var. Başka yok değil mi?
Çok teşekkür ederim. Siz de çok iyi öğrencilersiniz. Umarım e, istediğiniz yerlere gelirsiniz arkadaşlar. Ben inanıyorum size. Kendinize çok iyi bakın. Bunu artık üçüncü, dördüncü söyleyişim herhalde. Sizi seviyorum. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu da beşinci söyleyişim olsun.
Falan ya.